Merhaba arkadaşlar, bugün beraber önceki videoda oynadığımız oyunu oynayacağız. Para kastım arkadaşlar. Videodan önce 805 oldu, bu da 238 oldu. Bir hot dog alan zengindir artık. Bizim burada. Hot dog çok nadir alınır artık. 805 TL. Mesela bu zengin. Çünkü hot dog alıyor. 805 TL'ye. Evet, yeni bir çalışan aldık arkadaşlar. 3 çalışan oldu. Buradaki hepsini alacağız. Buranın da parası var. Evet. 2 tane alıyor Allah'ın delisi. 869 yaptık. Bu adam 869 artı 869 bayağı verecek işte. Ne kadar vereceğini hesaplamadım. Evet, bir tane daha müşteri artı yaptım. Bu da işte siparişleri şey yapıyor galiba. Siparişleri yapan arkada eleman. Bura 3 yıldız burada. Buranın yıldızları az kalmış. Bu 2,5 saniyede yapıyor bunu. Bu da 10 saniye. Çüş. Ora bayağı zor. 2000 TL yaptık bir hot dog'ı. Hot dog'ı 2000 TL yaptık. Bu adamın elinde şöyle 2000 TL var. Ve bastı direkt. Bunu alalım. Bu nasıl oluyor hiç fikrim yok. Adam şey iki tane mi götürüyor? Hot dog da pahalı. Arkadaşlar ben biraz para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 23.000 kastık. Buradan hemen şu geliştirmeleri alalım. Evet, bir tane daha çalışan aldık. Şurada bir tane daha çalışan alıyoruz. Ya ben az daha kasıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bir tane daha, bu müşteriymiş ya. Bunları da basalım. Evet arkadaşlar, hot dog 3000 TL, 3000 oluyor. 200 daha eklesek hot dog 3000 olacak. Artık 5 saniye oldu. Bunlar da hala 2000 3000 TL arkadaşlar bir tane hot dog artık.
Çok pahalı ya. Şu iki sadece bir bu kaldı ya. Onu da yapak 35'i. Şurada bu böyle, bu da böyle. Oha. Bu oyun akar ha. Oyun çok iyi. 11, 12. Bu da 2000 olmuş. İlk önce şu kahveyi bir soda almış. Sodayı bir bitirek. De ondan sonra şeye bakarız. Diğerine. Şunu bir yapak, diğerine bir bakak. İyi hadi be. Yav. Bu soda da bitmiyormuş. 35 hatta çift ikili. Evet. Ondan sonra hot dog'a basacağız. Ve şu hot dog ikiliyi alak da ondan sonra hot dog'a basarız. Hot dog'ın şeyine zaten çok var. Ve buradan da basak iki tane. Bunda fiyatı artsın. Bu da 5000 olmuş soda. 2,5 saniyede 5000 TL kazanıyorsun. Vay be. Bizimkiler de işte 11K oldu. Hatta 11.000 TL. 11.009. Saat 7. Saat 7 ve bu hava böyleyse 12K. Artık bir hot dog. Kanka şu 3 tane istiyor, şu aşırı aşırı zengindir yani. Bu da 2 istiyor. Artık 13 yapıyorum. Arttırıyorum. 53 oldu bu. Bas. 63'ü bekliyorum. 79 mu? 76.
18K. Artık bir hot dog. Hot dog. Arkadaşlar o kadar pahalı ki şu ne kadardır onu hayal edin. 20K. Şurada 500 vardır. Bunun geliştirmesi 110 ve daha buradayız. 5 saniyede. 2,5 saniye 5000. 5 saniye 20.000. 5 çarpı 2 öyle. Şimdi 5. Arkadaşlar 5 saniyede 100 binden fazla kazanıyoruz. Yok lan 25 saniyede. Bayağı kazanıyor işte. Kazan kazan şey yap. Artık bence hot dog istemezsiniz. 25K oldu çünkü. 4 hot dog daha. Bayağı para yani. Okey. 251'miş bu da. Evet. Kasalım. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçtik arkadaşlar. Open'a basmayacağım şu anda. İyi, 8 olmuş. Bunu da 10 dakika çekerim. 2 dakika sonra videoyu kapatırız. Çok iyi oldu. Japka. Evet, patates kızartması istiyor. Ve bu da alan bayağı büyük buranın da. 12K bir şey. Ona Ay.
Bu kaç saniye? Bu 5 saniye. Arkadaşlar az önce 5 saniyede 25 bin kasıyorduk. Şu anda ise 5 saniyede 11 kasıyoruz. 1000 değil, 11 TL. Önce 25 bin TL kasıyorduk. 25, 24 işte bayağı kasıyorduk. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunda da 6 saniye. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer video da sonra gelir. Yani hemen arda arda atamayacağım için. Diğer videoyu da yarın atarım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.